Eğer mesleğiniz risk altındaysa panik yapmayın. Çünkü yapay zeka ile birlikte büyümek ve onun getirdiği fırsatları değerlendirmek mümkün. Geleceğe hazırlıklı olmak için adaptasyon şart. Yeni beceriler öğrenmek, özellikle yapay zeka kullanımı konusunda kendini geliştirmek büyük bir avantaj sağlayacaktır. Yaratıcılığı öne çıkarmak bir diğer önemli strateji. Yapay zeka taklit edebilir ama özgün ve yaratıcı fikirleri insan kadar iyi üretemez. İşbirliği yapmak da önemli. Yapay zeka sizin rakibiniz değil, en büyük yardımcınız olabilir. Örneğin, bir doktorun yapay zekadan teşhis desteği alması onun işini kolaylaştırabilir ve hastalarına daha iyi hizmet vermesini sağlayabilir. Bir yazar, yapay zeka ile fikir alışverişi yaparak daha verimli olabilir. Bir müzisyen, yapay zekanın sunduğu müzik üretim araçlarını kullanarak yaratıcılığını genişletebilir. Yapay zeka birçok mesleği değiştiriyor ama bu sadece bir son değil, aynı zamanda yeni bir başlangıç. Bugün işimizi elimizden alacak gibi gözüken A I, yarın belki de kariyerimizi daha ileriye taşıyan bir araç olabilir. Önemli olan değişime ayak uydurabilmek ve bu yeni dünyanın sunduğu fırsatları değerlendirebilmek.